Okul sporları Yıldızlar, Grekoromen ve serbest stilde Türkiye İl Birinciliği inşallah 26-30 Nisan tarihleri arasında Kırşehir ilimizde Kından mevkiinde yer alan Kırşehir Spor Salonumuzda gerçekleştirmiş olacağız. Önemli bir turnuvaya daha ilimiz olarak ev sahipliği yapmanın mutluluğu içerisindeyiz. Birçok ilimizin katılımıyla 750 sporcuyu 4 gün boyunca şehrimizde antrenörüyle, idarecisiyle, hakemiyle birlikte misafir etmeyi umuyoruz. Türkiye'nin okul sporları müsabakalarında illerden dereceye girenler, daha sonra grup müsabakalarında dereceye girenler, grup müsabakaları neticesinde de Türkiye Şampiyonası'nda birçok sporcumuz, birçok okulumuz inşallah şehrimizde, Anadolu'nun kadim şehri Kırşehir'imizde inşallah buluşmuş olacaklar. Bizim için atasporu olması açısından da çok daha kıymetli. Atasporu güreşimizin önemli bir kategorisi olan Yıldızlar kategorisindeki müsabakalarına ev sahipliği yapmak bizim için bu anlamda da ekstra bir kıymet arz ediyor. Tahminimiz 750 sporcu bekliyoruz ama aynı zamanda idarecisiyle, antrenörüyle düşündüğünüzde 1000-1100 civarı da bir beklenti hasıl. 26'sında bütün okullarımızın, antrenörlerimizin katılımıyla bir teknik toplantı gerçekleşecek. Teknik toplantıdan sonra 27'si çarşamba günü açılış seremonisiyle birlikte inşallah güreş turnuvalarını başlatmış olacağız. Tüm spor severlere, tüm Kırşehir halkımızı, güreşe ilgi duyan, atasporumuza ilgi duyan tüm kıymetli hemşerilerimizi, spor severleri, antrenörleri bu turnuvaya davet ediyoruz.